Mesela ustasız sanat haramdır diyoruz. Yani bir işi öğrenmek, en basit bir işi öğrenmek için bile o işin inceliklerini öğretecek bir efendim insanın e, varlığı gerekmektedir yani. Ve bununla beraber yani e, diyoruz ya tarikatlar iki kısımdır. Bir Ebrar tarikatı dedik, Ehlullah tarikatı dedik. Ebrar tarikatında efendim e, cami hocası da veya ilim sahibi bir insan da o işi yürütebilir yani. Hani nitekim çavuşlarla, onbaşılarla şu anda tarikat yürütülüyor dediğim bu yani. Efendim e, ama efendim Ehlullah tarikatına girildiği zaman miraç söz konusudur yani. Efendim yakınlık, kurbiyet söz konusudur. Bir takım cezbeler söz konusudur, yüklenmeler söz konusudur. Dolayısıyla bu cezbelerin, bu yüklenmelerin e, bir şekilde e, ihvan üzerine efendim olan e, efendim yüklerinin hafifletilmesi, onun efendim bir şekilde efendim e, sıkıntılarının giderilmesi için efendim e, yolu bilen e, efendim mürşitlere ihtiyaç vardır yani. Diyor İpek efendim, başladı vücutta gizli bir yanış, zuhur etmez mi dost ile barış, hakikat alemini sor karış karış, makam Mahmud'a giderim Allah dediği gibi. Efendim yani bu hakikat alemini bilen efendim e, bir insana ihtiyaç var. Yani şimdi diyelim ki şimdi arabanda navigasyon bile olsa yani hani böyle bir yetin de olsa yani konum atmadan konum atmadan o e, menzile ulaşamıyorsun yani. La teşbih ve la misal. Dolayısıyla yani bir şekilde e, o konumu bilen, yolu bilen, yol gösteren e, ve e, o yol yürüyüş esnasında e, bir takım sıkıntıları, cezbeleri, taaccümleri absorbe eden, e, rahatlatan, alan, e, alacak olan bir mürşide ihtiyaç var ki efendim e, bu yolda efendim e, bu yükler taşınabilsin. E, burada e, Şerif Efendi Hazretleri zamanında böyle seyr-i sülûğümüzde böyle e, dehlizlere giriyoruz, mağaralara giriyoruz. Efendim böyle akan sularla böyle efendim gidiyoruz. Öyle bir yere geldik. Böyle sular böyle anafor etmeye başladı böyle. Yani buraya kadar dedi. Buradan öteye giderseniz meczup olursunuz dedi. Efendim aldı bizi. Efendim oradan çekti yani.
Ve o, o dönemler tabii gözümüz bir şey görmüyor. Fena fillah <laughs> makamı oralar. Efendim e, babam annem rahatsız, yani işe fazla vakit ayıramıyorum falan, yani işte neyse biraz tedirginler falan. Bir gün efendim sohbette dedi ki ne oldu dedi yani efendim çocuğunuzu dükkan kapattırmadık, tezgah kapattırmadık. <laughs> Adam ettik dediler, istiyorsunuz. <laughs> Şimdi biz de vallahi kimseye o on yedi sene geçti yani bir efendim bir meczup hale düşen düşürdüğümüz bir kimse yok. Elhamdülillah efendim ee, yoldan kayan taşan da kendi nefsine uyarak e, kayan taşı kayıp taşmıştır. Yani bizim bir onun bu şeyinde bir dahlimiz yok. Yani efendim. Dolayısıyla e, her halükarda yani bu evrad ve ezkarların içinde öyle ibareler, öyle ifadeler var ki yani burada e, yani e, onu mürşidin izniyle okumakta fayda var yani.